Bulunan ortamın, nesnenin, herhangi bir kişinin görsel özelliklerini ne yapıyor bize? Anlatıyor. Bunu en çok güzel yapan kimdir aslında yazarlarımızdan? Bir düşünelim. Benim okuduğum bir roman vardı. Galiba ama bu yabancıydı. Mesela orada inanılmaz öyle bir resmetmiş ki, öyle bir anlatmış ki böyle sayfalarca anlatıyor zaten. Hoş Martı. Mesela Martı kitabında da öyledir değil mi? Sayfalarca betimler onu anlatır. Anlatır. Sayfalarca bir martıyı anlatır. Adamı öyle bir betimlemiş ki hayalimde inanılmaz şekilde canlandırmıştım. İşte diyor geniş alnı, uzun burnu, işte büyük dudakları vardı, büyük kalın dudakları. E, omuzları hafif genişlemişti, bir uzun boyluydu diyor. Bir söğüt ağacını andırıyordu gibi ifadeler kullanmıştı. Ve o kişi, o yani yazarın yarattığı, ortaya çıkardığı tip, karakter gözümde onun anlattığı şekilde aynen canlanmıştı. Hemen gelelim bir diğer anlatım biçimimiz olan öykülemeye. Öyküleyici anlatım biçimiyle betimleyici anlatım biçimi hemen hemen iç içedir. Neden? Öykülemede, öyküleme nedir? Öykü, diğer adı hikaye. Kişi, olay, yer, zaman. Bunlar ögeleridir. Kimin? Öyküleyici anlatımın. O zaman bir paragrafın içinde kişi varsa, bir olay varsa, yer varsa, zaman varsa ben buna ne tarz anlatım biçimi diyeceğim? Öyküleyici anlatım biçimi diyeceğim. Peki neden öyküleyici anlatımla betimleyici anlatım iç içedir? Neden? Sebebi şu arkadaşlar. Geldim, kişi var. Doğru mu? E bir olay var. O olayda bir kişi var. Sen o kişiyi sadece Ahmet diye adlandıralım. Ahmet odasından çıktı. Merdivenlerden aşağıya indi dedim. Bakın etkileyiciliği ne kadar az. Ama ilk önce Ahmet'i canlandırmam gerek. Bu Ahmet, yani onu kendi içimde bütünleyebilmem için, o kitaba, o yazıya kendimi katabilmek için o Ahmet'i bir ilk önce tasvir etmem gerek. Onu gözümde bir canlandırmam lazım. O yüzden ilk önce ne yaparım? Ahmet'i betimlerim, kişiyi. Onun fiziksel özelliklerini anlatırım. Yer. Ahmet nasıl bir ortamda yaşıyor? Nasıl bir ev? Odası nasıl? Dağınık mı? Derli mi? Toplu mu? Merak ederim. Zihnim onu tamamlamak zorunda. O yeri de ne yaparım? Arkadaşlar betimlerim. O yüzden öyküleyici anlatımla betimleyici anlatım iç içedir. Bunu unutmayalım. Hemen sonunda buna bir değineceğim bir yer olacak. Öyküleyici anlatımda ne dedik? Kişi, olay, yer, zaman vardır dedik. Bu dört ögeden biri de olabilir ama hemen hemen hepsi bulunur.
Neden bir yazar öyküleyici anlatım kullanır? Yaşanmış, yaşanması muhtemel, herhangi bir olayı, durumu anlatırken kullanırım. Bir anımızı anlatıyoruz. Değil mi? Ne yaparız? Zamana değiniriz, yere değiniriz, kişiye değiniriz. Hemen onu anlatırım. Bunları hemen bildirmem gerekir. Yazar neden bir yazısını ispat ederken veya yazarken öyküleyici anlatım kullanır? Yazının aynı betimlemedeki gibi yazının etkileyici olması için okuyan okuyucunun kitabı daha iyi özümsemesi için öyküleyici anlatım kullanırız. Peki bunların bazen hepsi o kadar iç içe oluyor ki ayırt edemiyoruz. İşte bir paragraf veriliyor bize. Başında açıklayıcı bir anlatım var. İlk önce bir şey açıklıyor. Sonra geliyor onunla ilgili duygu ve düşüncelerini bildiriyor. Sonra geliyor onunla ilgili bir betimleme yapıyor bir yerlerde. Bir anekdot anlatıyor veya bir kısa bir hikaye anlatıyor. Bakıyorum hepsi iç içe. Şuna dikkat edeceğiz. Not. Paragrafta, paragrafta anlatım biçimi aranırken sorulan soruda en çok hangi anlatım biçimine başvurulmuştur? Bakın ne diyor? En çok diyor. En çok. O zaman ben neye dikkat edeceğim? En çok orada neye başvurduğunu, en çok hangisinden yararlandığına dikkat edeceğim ve cevabımı ona göre vereceğim arkadaşlar. Şimdi burada e, değinmemiz gereken başka bir nokta olursa baktığımız zaman şöyle, en çok karşımıza çıkan, karıştırılan açıklayıcı ve tartışmacı anlatım oluyor. Betimlemeyi hemen çözümleyebiliyoruz. Renk varsa yeşil, yeşil ovalar, dümdüz, yani niteleyici kelimeler kullanılıyorsa betimlemedir. Olay örgüsü varsa öykülemedir. Tartışmada birazcık ne yapıyoruz? Aklımız karışıyor. Orada da ne yapacağız? Karşımızdaki yazar bizi ikna etmeye çalışıyor mu? Bakacağız. Düşüncelerimizi değiştirmeye çalışıyor mu? Bakacağız. Açıklayıcı anlatımda da temel amaç nedir? Bir konuyla Vurgulanmak istemiştir diyor. Yaşananlardan ders alarak değişmenin, güçlükler karşısında yılmadan yoluna devam etmenin, yeniliklere açık olmanın, yaşamda karşılaştıklarına katlanmanın, farkında olmadan yapılan yanlışları kabul etmenin. Arkadaşlar engel diyor, yani güçlükler. Bakın yine eş anlamlı hemen hemen yakın anlamlı sözcükler kullanılmış. Engel, güçlük. Doğru cevabımız Bursa. Hemen görüyoruz yakın anlamlı sözcükler kullanılmış. Devam ediyoruz. Bu parçadaki numaralandırılmış cümlelerin hangisi kırmızı ile yazılmış söze ilişkin bir açıklama içermektedir demiş. Aslında ben yazdığım polisiye romanlarda güncel olaylardan hareket ediyorum. Ama bu güncelliği o kadar çekiştirip abartıyorum ki ele aldığım olaylar tanınmaz hale geliyor. Bu nedenle televizyonda ya da herhangi bir yayın organında yayımlandığında şaşırıyorum. Şu anda yazdığım roman bir üçlemenin ikincisi. Orada da aynı şeyi deniyorum. Bu romanımda da her şey üç nokta, uç noktalara taşınıyor. Bakın arkadaşlar, diyor ki bir özelliğini veriyor. O kadar çekiştirip abartıyorum ki diyor. Bu romanımda da bakın da, dahi aynı şeyi yapıyorum. Hiç bilmesek bile buradaki bağlaç olan dağının dahi burada da aynısını yapıyorum demesi bana ikideki anlamını verir. Doğru cevabımız Edirne arkadaşlar. Uç noktaları çaçıyor. Yani abartıyor durumu.